Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Deniz var, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
<laughs> Deniz'in orijinal girişi. Meşhur girişi. Oğlum senin yanlara da cam koyalım bence ya.
Yanlar hayır oğlum. O ne öyle şey. Ne gözleme evi. Gel hadi gel madene.
Tamam. Madene dur bekle. Yemeğim yok.
Baltalar elimizde. Uzun ip.
Yemek yok ki.
Ananı avradını oha.
Ha bir de demir seti çektik. Kalkanlar Deniz nerede kalkanlar?
Kalkan yok reis. Demir yetmedi. Fener al yanına. Fener. El feneri.
Meşale alayım aynen. Meşale de yok.
Nasıl meşale de yok.
Aa, yere meşale koymuş. No problem. İki tane meşale var yani.
Bende bir stek var.
Hadi gidelim. Akşam oluyor. Bir uyusak mı?
Yatıp öyle gidelim.
Aynen.
Of, buradan güneşin batışını izleyebiliyorum, çok güzel. Neyse ben buraya bir otel dikeyim de izleyemeyeyim.
Ben de izliyorum artık.
Nasıl izliyorsun lan?
Evin arkasından böyle off'tan görüyorum.
Ha ben direkt güneşi, oğlum çok güzel lan.
Hadi. Aa görüyorum da seni pencereden.
Oha.
Evet orada bir şey var pencere.
Grafiklere şahane diye bir ayar mı var?
Evet.
Yanlışlıkla yataktan çıktım. Ben öyle yapacağım.
Şahane yapınca benim FPS çok düşüyor. Şu an bile 40.
Ne farkı var ki?
Şey değişiyor işte, güzel, daha güzel oluyor da FPS düşüyor.
Şahane. Ben öyle yaptım. Hiçbir şey değişmedi.
Değişiyor, sen anlamıyorsun. Hadi gel. Oğlum yine orası dolmuş bak. Nasıl ki zombiler çıkıyor.
Oğlum,
İki tane ekmek var ya.
Allahu Ekber. Allahu Ekber dağları. Bende 3 tane et var.
Acıksam.
En başta kesmişim. Abi ya adam prefire attı. Öleceğiz ha. Öleceğiz bu arada. Ölüyorum ben.
Ölüyorum.
Ben de ölüyorum.
Ölüyorum bir buçuk. Bir kalp, bir kalp, bir kalp.
En azından ok yarım kalp vuruyormuş sen, onu öğrendim. Tamam öldürdüm öldürdüm, gel.
Bir dakika.
Burada bir yerde spawner var.
Oğlum yemeğim yok, yemeğim. Ben sana girmeyin dedim.
Lan ben de benim de full yemek. Ananı oğlum burada bir yerde cidden spawner var.
Hayır oğlum, şeyler zorda. Ayarlar. Aa.
Lan bu kadar zombi nereden geliyor o zaman? Hep aynı yerden. Veya bu kadar iskelet.
Demir var dur.
Abo.
Bir tane var. Bu demir alsaymışız kalkan yapabiliyormuşum.
Bir kişi ama.
Ne olsun.
Gidip kalkan mı yapsak? Öyle mi gelsek?
Hayır lan. Bir tane demir var oğlum.
Tam şurada da var yukarıda.
Ha. As.
Ananı creeper var.
<laughs> Korkudan düştüm aşağı.
<laughs> Oğlum nereye gittin?
Aşağı düştüm. İskelet vurma.
Fer kayboldu. Patlayın lan, patla orada. Bir ne? Onunu hoplattı beni, ölüyorum.
<laughs> Neyle kapamış yazık.
Devam devam, korkan çocuğu olmaz.
Oğlum yapmamız lazım ama. Yoksa öleceğiz.
Tamam burada yaparız, sıkıntı yok. Taş kazayım burada.
Neyle odunun var mı yanında?
Yok.
Yürü odun almaya.
Ya boşver şimdi üşendim.
<laughs> Gel.
Devam edelim. Gidelim.
Tamam ben yaparım, sen git, çok çok istiyorsan.
Gidelim gidelim gidelim. Gidelim gidelim. Öldüm. 3 kalbim var, yemeğim de yok.
<laughs> Öldüm. Siktir.
Hassiktir.
<laughs> Yürü yürü.
Allah. <laughs> Oğlum burada da var.
<laughs> Ya ne ara oluyor bunlar?
<laughs> Yarım kalp. Yarım kalp ya abi, şaka gibi ya.
<laughs> Ananı sikeyim.
<laughs> Oğlum ben size dedim gerizekalı çocuk.
Bloğum yok. <laughs>
Yemek yapalım dedim. Öyle girelim dedim.
1,5 kalp. Çok korkuyorum.
<laughs> Çok hayat hayat çok korkunç.
Kapattım kendimi seni itemleri almamak için. <laughs>
Abi zaten 4 kalbim kaldı 2 tane de.
Oğlum öleceksin sen, niye mi geldin? Beni de aldın.
Oğlum sen de mi öldün ya? <laughs>
Hayır. Ama ölüyorum.
Oğlum şey yok ya. Kesin eşyaları boş boşuna yaptık hepsini.
<laughs> Avans vermiyorum. Ben hiç çıkamam. Hiç kusuruma bakma. Ölüyorum çünkü. <laughs>
Heh.
Yürü yürü gidelim.
Ben dur alayım.
<laughs> Al şunları gidelim. Hala birisi ok atıyor. Oğlum şu girişi bari ışıklandıralım.
<laughs> Ya tamam, her şeyim tamam herhalde.
Lan ne ara gece oldu? Ha olmamış.
<laughs> Oha.
<laughs> Işıklandıra ışıklandıra gidiyorum. Yoksa sikecekler bizi bir daha girişimizi.
Şu an videoda değilim ha sanki.
Oğlum tam bir şey olmaz, takma o kadar.
Her videoda söylüyorum. Her videoda söylüyorum.
<laughs> Yeter yeter, her bölüm her bölüm. Yemek yok. Nasıl bildim ama?
Neyi ha?
Yemek yok.
Patates. Ama bunları yemeyeceğiz. Ben gidiyorum abi. Köye gideceğim ben 2 saniye.
Tamam git tamam ama ne varsa al gel.
Arkadaşlar köyün şimdi popülasyonunu göstereceğim size. Köyde 1 milyon kişi
Bir bakıyoruz bitmiş. Kimse kalmamış.
bitebilir bu arada.
Ben yanımıza biraz odun alıyorum.
Bu arada etraftaki bütün inekleri bitirebiliriz. Burada 2 tane inek var. Köyde hapsolmuş. Hem de burada hiç görmediğim yapılar var.
Oğlum neden?
Baksanıza köyün popülasyonuna. Bunlar yani bir kısmı bu.
Berkay ben biraz şey aldım. Gel.
Bekle, saman almaya gidiyorum ben. Saman. Bakın şurada böyle bir ahır gibi bir şey var. Çok güzel gözüküyor. Çok hoşuma da gitti burası. Ama niye hiçbir evin çit kapısı yok acaba? Hiçbir ahırın yerinin.
Oğlum inekleri öldürsek mi buralardaki?
Öldürebiliriz. 2 tane inek var.
Ama sonra yarım saatte çoğalıyorlar. Olmaz. Geçenkini hatırlıyordur.
Ha evet.
Çok uzun sürüyor. Tavukları öldürelim bari. Tavuklar bir işe yaramıyor.
Tavukları öldür.
De onları da ileride lazım olacak. Ok falan.
Bir şey olmaz, öldür.
Neyse buluruz. Tavuk mu kalmadı dünyada? Yumurtalarını toplar toplar geliriz.
Git sen çimen topla. Buğday ekelim. Yerden.
Ne?
Yerden çimen al.
Ben de geldim oğlum. Saman almaya geldim.
Ha, ben alıyorum.
Tamam en son bölüşürüz.
Niye bölüşüyoruz oğlum? Saman değil, yemeği, ekmeği bölüşürüz.
Tamam işte.
Bütün evleri kapısını açık bırakıyorum. Sonra zombiler giriyor eve. Öldürüyor, çıkıyorlar.
Bu sefer köylüler açıyor. Ama onlar açık bırakmıyor senin gibi.
Ekmek. 26 şeye zümrüt veriyor bak.
İleride bunun farmını yaparız, sıkıntı yok.
Aynen.
Yaşarsa.
Aynen, yaşarlarsa yaparız. Bakayım burada ne var? Burada bir şey yok. Bende 29 tane şey var. Buğday.
Lo.
Oğlum en azından biraz öldürelim lan.
Tavuk öldürmem ben. O inekleri boş ver kalsınlar.
Ben bir tane öldürdüm.
Aa kedi. Miyav miyav.
Kediyi gördüm de yavru galiba.
Yok değil. Kedi kesip yiyelim hadi. Gel, tavuk pişiyordu benim evde.
Ay, şu an yürüyemiyorum ben.
Az sonra bana da aynısı olacak.
<laughs> Haklısın zaten.
Evet aha, şimdi bana da aynısı oldu.
Oğlum her yer inek inek almıyoruz ama. <laughs> Her yerde inek var.
Ha?
Şu an ben 3, arkada 4-5 tane vardı. 8 tane falan. En az burada 20 tane inek vardır. Duman fırını vardı sende.
Al 3 tane attım bak tavuk. Tavuk etlerini at bana, buğdayları da at.
Neymişim? Al saman. Al tavuk eti.
<clears throat> Bir de kömür lazım.
Oğlum burada 6 tane demir var.
Tam ha şunu al. Al al.
Bekle.
Kalkan yaptım sana. Birazcık kömür aldım çünkü yemek pişirecek kömürümüz yok.
Bekle, kendim şey yapacağım ben, duman fırını yapacağım.
Evet ayrı yaşarız.
Ne? Evet böyle oluyor zaten. Biliyorum oğlum ben bu işi. Artık sandık düzenini sonra yaparız.
Bayağı şey yapıyorum ben. Saman, buğday, ekmek.
Güzel. Her şeyi yapıyorum. Oğlum buradaki inekleri öldürelim bari.
Gel.
Bak burada 8 9 bekle.
Gel.
9 bekle, inekleri sayıyorum oğlum.
Hayır kalsın. Lan gel gel.
Şu tavuğu alacağım, bekle.
Yemeğim zaten sana gelene kadar bitiyor. Yaptığım yemekleri sana geldikten sonra yiyeceğim.
Ben de şu an kazanıyorum o yemekleri.
Gel. Al şunları.
Bende de bir stack var.
Yemek gerek yok şu an <laughs> yemek şey yapmamıza.
Olsun oğlum. Tavukları da alır gideriz işte. Kalkanını al eline.
Tamam tamam, dur bekle, daha gitmiyoruz bir yere. Üstüm dop dolu.
At bana tavukları.
Al 3 tane. Ne alsam? Çubuk alacağım bir sürü, bir de odun alacağım. Meşe kütüğü. Şunu at, şunu at. Şu tavuğu yerim birazdan, yumurtayı at. Meşale kalsın. Kemiği at. Tamam. Bunlar kalsın burada, bir şey olmaz. Attın mı? Tamam. Hadi.
Bekle oğlum. Neyse o biraz daha pişiyor da onları sonra alırız gel.
İnşallah gözüküyordur videoda. Ben şey yapacağım.
Bak buraya ışıklandırdım iyi olmuş.
Meşaleyi evin önüne alacağım. Elime alacağım. Elimde onunla dolaşacağım. Zombi görürsem falan öyle şey yapacağım.
Oğlum bence ışıklandır ışıklandır gidelim çünkü büyük ihtimalle kayboluruz.
<laughs>
<laughs> Bakayım ya.
Oğlum bu ne ya?
Ok.
<laughs> Oğlum 2 saat ışıklandır ışıklandır, unutma.
Oğlum, oha! Burada iskelet spawner yoksa ben bir bok bilmiyorum.
Hayır abi, iskelet spawnları yok.
Var oğlum, bu kadar hızlı çok doğamaz.
Doğuyor işte, görmüyor musun? Lan arkadan creeper geliyor.
<laughs> İşte diyorum spawner var.
E zombi de çok doğuyor. Zombi spawner'ı da var orada.
Evet. Bir şey spawner'ı var hiç olmazsa. Gelin lan burada öldüreyim sizi.
As.
Oğlum ne tarafa doğru gideceğiz? <laughs> Ölüyor lan bunu.
O sen ne yapıyorsun orada? Ha buradasın sen.
Arkamdan geldi piç. Oğlum niye bu kadar çok creeper falan var?
Hiç anlamış değilim.
Enderman acı da var.
Her gün saat 11'de yeni Minecraft videosu kanalımızda arkadaşlar, kanalımda.
Lan bir suyu kapatacağım.
Her gün saat 11. Gece 11'e akşam.
Oğlum 22. kata inmişiz.
Şu yarasaların yemeği de ne güzel olur ha.
Keşke yiyebilsek, keşke. Her boku yiyor zaten, onu yemesek olmaz.
Demir al ha. Demir sıkıntısı çekiyoruz yine.
Hala demir diyor amına koyayım. Öleceğiz az sonra.
Niye ölelim oğlum?
Çok tehlikeli yollarda yaptım oraya. Aa elmas.
Aa iyi güzel.
2 3 4 tane.
Lan tamam güzel, 2-2.
Aynen. Kendimiz oynayacağız. <laughs>
Ha?
Kendimiz oynayacağız.
<laughs> At.
Oğlum ben buraya sandık yapmak istiyorum bu arada.
Bana atsana bir tane. Ben de başarımı alayım.
Tam dur dur. Atarız şimdi. Sandık yapalım buraya.
Al.
Oğlum şimdi ortak madene girdiğimiz için şey.
Al al. Lan al lan al.
Ha <laughs> ben de attım sana. Bu da kalsın burada.
Bunun koordinatı al. Oğlum kesin bir terslik olur. Tüm şey SS'ler silinir falan.
Oğlum ya. Ne oluyor lan? Ha, yok lan. F3, F2.
Baksana bu kadar çok zombi. Bilmem hep böyle spawner çıkıyor böyle olunca.
Niye bende hiç öyle bir şey olmuyor. Ben bu tarafa gittim bakalım neler var diye.
Ben lavın altına bakıyorum. Hiç ümitli değilim ama. Keşke su alsaydık.
Şuradan devam edeceğim ben.
Şu ne? Elmas mı o?
Altın buldum.
Altınmış o da.
Çok kötü bir şey yaptım. Altıma doğru kazdım. Az önce.
Nereye doğru gittin lan?
Ben gittim arkaya doğru. Burada aşağılara inmeye çalışıyordum. Boş. Hiçbir şey yok. Biraz kömür alacağım sana. Bu yok. Burada bir şey yok.
Ha. Gittiğin yolu aydınlat birader.
İki tane kömür şeyle mi? Meşaleyle mi?
Abo. Büyülü ok. Yay.
Ha, dur lan bir sürü kömür yaptım. Şöyle meşale yapayım. Hı.
Burada bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok ya.
Olsana kırma kırma. Spawn olmasınlar tekrardan.
Aha altın. Altınları niye topluyorsak? Oğlum bu kadar çok sık koyma. İki blokta bir koyma şunları.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bol bol, bizde bol. Hadi gidelim.
Ben aşağı doğru gidiyorum gene.
Oğlum yaptık her yeri.
Bu lava bakmadım ben.
Elmas, <laughs> düşünsene. Elmasları almadan geri dönüyormuşuz bir de.
Ben bu lava bakmadım.
Şuraya.
Ama çok korkuyorum bir şey gelip vuracak bana diye.
Nasıl bakıyordun sen? F5 yapıyordun.
Ha, öyle yapıyorum.
Demir var burada bir tane. Yok galiba. Lan yürü. Ben dümdüz kazacağım.
Ama Bedrock görüyorum.
Dümdüz kazacağım dedim.
Bedrock.
İlk kazdığım blokta demir buldum.
Bedrock görüyorum ben full. Hiçbir şey yok. Nereden dümdüz kazdın lan?
Buradan kazacağım işte.
Ben de buradan yardıracağım.
Bölüm 3 elmaslar.
<laughs> Aga be.
Aa, arkana şey koy, ışık koy, buradan devam ederiz. Buraları buildleriz.
Nasıl arkama?
Ya şey, giderken ışık koy işte.
Ha. O zaman ikinci elimi alayım, zaten burada yaratık çıkmaz. Pis buldum.
Şey yaparız. Buraya kadar böyle merdivenli merdiven bir şeyler ineriz böyle.
Oradan sağa sola. Çünkü ben en fazla düz yol kazarken buldum elmas.
Aynen. Öyle yaparız.
Sen lavdan buluyorsun.
Ben mağaralarda buluyorum. Ben mağara buldum, full dolaşıyorum.
Ben hiç uğraşamam. Ben dümdüz kazarım. Aa, mağara buldum.
Geleyim mi?
Gel.
Büyükse.
Bilmiyorum bak.
Geleyim mi?
Şu an öleceğim diye korkuyorum.
Geleyim geleyim. Daha hızlı keşfederiz.
Bitti. Bu kadar.
Nasıl bitti bu kadarmış lan?
Şaka şaka. Şaka lan şaka. Gül diye. Demir almışım artık ya. 45.
Al oğlum.
Biraz daha alayım.
Lazım olur.
Kaç tane var sende?
Bende yok.
Oh, aa, sakın gelme. Neredesin? Lav havuz çıktı. Demiri kazıyordum buradan.
İleride bir şey yok. Lan söylesene, atlıyordum.
<laughs> Manyak.
Dikkat et. Oğlum niye o kadar şey uğraşıyorsun ki? Gel buradan.
Oğlum bakacağım, Allah Allah. Abi.
Bu lavın altına elmas bulurum ben. Nah bulurum. Oğlum bir şey gelip vuracak bana, gideceğim sonra kaybolacağım. Bakacağım ben yokum.
Ah be, vuramadım sana.
Şerefsiz. Baksana.
Aa, lag girdi. Ne yapıyorsun oğlum?
Ananı.
<laughs> Manyağa bak.
<laughs> F1. Ye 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 ye. Ye ye ye. Öldüm.
Hepsi içinde. Oo. Hepsi içinde buldum.
Hayır hayır, sakın sakın.
Tamam almayacağım.
Zombi koşturuyor, kovalıyor.
Şöyle lavları kapatayım da. Açılır sıçrar falan. Maazallah.
Şey olur şimdi, server restart atar.
Atabilir. Ama restartınca gitmiyor eşyalar.
Emin miyiz?
Yani önceden gidiyor.
Biz nereden gittik? Heh tamam buldum.
Sen unutursun oğlum. Kesin unuttun sen burayı.
<laughs> Ama ışıklar var.
Evet. Olsun oğlum, her yere ben ışık koydum.
Şu an bir yeri takip edeyim de.
Ben de şurada demir mebir kazayım.
Buldum galiba. Yok. Kayboldum.
Biraz <laughs> kayboluyorum düz yolda. Elmas çıkar diye belki arkasından şey kazıyorum.
Ha, dur, lav buldum. Ha, buldum.
Gerizekalı yarasa öldü.
Bana bir seri kazma lütfen. Neredeydi öldüm ben?
O kadar unutuyor olamazsın, unutmuş olamazsın.
Buldum buldum.
Oğlum ne kömür çıktı ha. Hı. Devam ediyorum oradan. Aa, bitmiş lan bura. Ben dönüyorum ya.
Nereye birader?
Bitti madem bak. İki tane elmas bulduk, yeter bize.
Tamam bitti. Hadi gidelim.
Oğlum benim şey kırılıyor o yüzden.
Ne?
Kazma.
Yaparız oğlum. Taşın var mı?
Al.
Lav var burada.
Bekle.
Şey.
Odunum var.
Al.
Taş at bana. Taş at.
Taş mı?
Tamam yeter yeter. Sana da yapıyorum.
Ne? Ya, yapma, gerek yok. Bende var iki tane.
Var şerefsiz. İnsan iki tane yapıyorum.
Eskiden kalma oğlum. Şey. Altın bloğu kırdım sadece, o kadar.
Üç tane demirim var. <laughs> Şaka şaka. Sırf bir sürü kazıyorum. Üç tane demir.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun? Ha.
Maden elma sonra.
Ben de şuradan kazacağım. Abi bizim en baştaki yere döndüm galiba. Evet. İyi güzel, hızlı geçiş yaptım.
Yine mühendis ya.
Selamünaleyküm. Kırıldı. Bir tane daha yapacağım, ne olur ne olmaz. Sonra geri kalanını alayım. Ben craft table'ı kırdım. Nasıl yapayım craft table'sız? Demir koydum craft table'ı.
Ne?
Yok şey, tamam devam.
Üstünde taş yok.
Sen sandığa attın mı elmasları?
Evet.
Allah sesi. Keşke yazsa nerede olduğu duymuyorum.
Nasıl yazsa?
Alt yazı var ya.
Ha. Niye yazmıyor?
Ananı avradını. Bu ne lan? Aa. Şey. Yarık. Ananı.
Orada elmas vardır ha.
Yarık buldum da.
Ha, yaratık var.
Başkaları da bulmuş bu yarığı.
Tamam sen alırsın öyle. Ben de burada elmas arayayım.
Benim çubuktan gelsene, ben korkuyorum, çok aşırı korkuyorum hem de.
Bir dakika dur. Biraz daha gideyim, içime doldu çünkü.
Oğlum bu yarık ama biraz daha yukarıda. 16'da falan.
O zaman boş ver oğlum. Gereksiz.
Kesin çıkar, boş ver diyoruz ya. Bakacağım. Ha yok. Kömür falan var da hiç kazamayacağım. Üstümde iskeletler yürüyor çünkü.
Aa, maden buldum. Şey 1.17'de şey olacakmış lan. Madenler büyüyecekmiş içleri.
Evet gördüm. Bir de bir tane yaratık varmış.
Ben çok bekliyorum onu ya. Çok güzel bir şey olacak maden olayı. Onda serisini çekeriz arkadaşlar. Güzel bir böyle 1.17. Bunu bırakıp.
İlk önce bunu bitireceğiz ama.
Aynen.
Bu arada Optifine çıkana kadar ben oynamam.
Aa, ben de. Zaten oğlum seneye bir yıl var şey 2021'de çıkacak.
Abi Creeper var yolda.
Duydun mu?
Duydum.
Yani %100 bitiririz o zamana kadar. Gerçi hiç kendime güvenmiyorum.
Ben de. Sen nereye gittin lan, ben yanına geleceğim.
Buradayım. Ah, su buldum.
Diğer tarafa gittin mi?
Su buldum. Ben şu an dümdüz kazdım, bir yer buldum. Şu an madene dolaşıyorum. Yarık buldum. 14. Katmanda bir yarık buldum. En aşağı. Aa, elmas.
Kaç tane?
Dur bekle, bir tane görüyorum şu an. Şunu kapatacağım.
O bir tane elmas neremize yarayacak?
Görüyorum dedim Allah'tan. 2 oldu. 3 oldu.
Ha, direkt kazıyorum, etrafında lav mav yoksa. 1, 2, 3, 4. 4 tane. 8 tane var toplam.
Tamam. Yani 4 4 bölüşürüz.
Buradan çıkmaz daha elmas. Sen yarıktan biraz daha ilerlesene.
Öyle deme oğlum. 2 blok aralıkla ben elmas buldum.
Sen yarıktan biraz daha ilerle.
Bu değil de benim dediğim yarık.
Oğlum ileride bak, devam ediyor bak.
Tam bu değil ama benim yarın sonuna kadar gittim.
Ha.
Ve çapraz değildi o, düzdü.
Bu nasıl yarık o?
Ha yok lan, burasıymış ama. Bak o arada duvar var.
Tamam.
Ben devam etseymişim buluyormuşum. Öldüm ama.
Ama böyle suyun arkasındaydı böyle benim bildiğim. Ne oluyor lan, ses geliyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aa ayıp ama neyse.
Şey gel videoyu sonlandıralım. Hadi gel.
Sebep?
Çok uzun oldu çünkü. Şöyle.
Dur yanlış.
Bekle, yanlış yaptım.
Zombi sikerekle bizi ama. Biz burayı bitiriyoruz.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.